Ahmet Kaya Kılıç Balığının Öyküsü. Hmm. Bir video çekeyim. Baba. Buradayım.
Bu bir kılıç balığının öyküsü.
Bu bir kılıç balığının öyküsü.
Yazılmasa da
Yazılmasa da, yazılmasa da oldu.
ama bizi yeni sulara götürecek han tutuldu.
Ama bizi yeni sulara, sulara götürecek hal tutuldu.
Uskumru'nun arkasından gidiyorduk.
Uskumru'nun arkasında, sürünün içinde ben de vardım.
Sürünün içinde ben de vardım. Sırtımda bir zıpkın yarası.
Sırtımda bir zıpkın yarası.
Mutlu olmasına mutluydum.
Mutlu olmasına nedense gitmiyordu kulağımda ağlar sesleri.
Nedense gitmiyordu kulağımdan gürültülü o ağlar sesleri. Deniz kızı girmiş düşünceme ben iflah olmam.
Deniz kızı gibi e, eflah olmam.
Dalyanları birbirine katma porçinosların harcı.
Dayanlara birbirlerine, dostlar birbirlerine parça.
Dolanınca çok geçmeden küserim.
Dola, dolanınca çok bir çocuk çeke sandala beni.
Bir çocuk bile çeker sandala beni. Bu kadar ağır olma.
Kahrolmasa da
Beni böyle koşturan yaşama sevincin, kanal boyunca bir o yana bir bu yana.
beni böyle koşturan kanat boyunca, kanal boyunca bir o yana bir bu yana.
Siz yok musunuz siz derya kuzuları?
Siz yok musunuz sizlere ak kuzuları?
Kestim kılıcımla karanlığını dibin, yakamoz içinde bıraktım suları.
Kestim kılıcımla karanlık yakamoz içinde suskuları.
Ah aysız gecelerde olur ne olursa, sırtımda bir zıpkın yarası.
Ah aysız geceler olursa sırtım sıtkın yarası.
Atın beni mor kuşaklı bir takaya götürün.
Atın beni, atacaktı beni, alın beni götürün.
Biri gözlerimde keder, kılıcımda hüzün.
Elime keski kılıcının satın beni, satın beni, satın beni rakı için.
Satın beni, satın beni. Rakı için.